Telefonunun şarjı kaç?
Kaç?
Hayır, bakabilirsin.
Ha, okey.
Bakabilirsin.
Telefonumu ona verdim.
<laughs> Telefonu geri ver.
Getir. 53'müş.
Sana 53 liramı vereyim yoksa 3 katıyla arkadaşına hediye mi alalım?
Üç katıyla arkadaşıma hediye alalım.
Tamam, arkadaşım burada bekliyor. Biz seninle alışveriş yapıp geleceğiz.
Okey.
Ama bir dakika, bekle bekle beni <laughs> bekle.
<laughs> Ben gidiyorum.
İsmin nedir?
Yağmur.
Arkadaşın ismi nedir?
İrem.
Ne zamandır arkadaşsınız?
Daha yeni tanıştık biz, üniversite birinci sınıfız. Birinci haftayı daha yeni doldurduk.
Ha, bir haftalık arkadaşına hediye bakacaksın.
Evet, acaba ne baksak?
160 lira bütçem var.
Evet.
Biraz aşabiliriz. Böyle 170-180 yapabiliriz. 3 katı yapıyoruz artık o yüzden. Enflasyona <laughs> yenildiğimiz için bir şey olmuyor artık. Neler var burada?
Bunu seçtim ya.
Bileklik mi?
Evet, 160 liraymış tam. Tam nokta atışı yaptım.
O zaman tam nokta atışı yaptık.
Kız kardeşim izliyordu. Hatta o demişti bana demişti.
Kız kardeşin ismi nedir?
Eylül.
Buradan Eylül'e <laughs> selam.
Seni seviyorum.
Ablam burada.
<laughs>
Ne varmış bunun üstünde? Böyle arı var sanırım. Kelebek, yıldız, taş. Şunu anlayamadım. Kraliyet sembolü. Sence arkadaşın beğenir mi?
Bence çok beğenecek.
İrem, arkadaşın Yağmur sana hediye aldı. Bakalım beğenecek misin?
Ay çok güzel, çok tatlı.
Evet, sarılıp birbirinize teşekkür edin. Ben takayım. Şirin Hanım yaklaşırsanız. Şöyle taktım. Güle güle kullan.
Ay çok güzel oldu.